Ecel gelir bir gün, bir gün kapına, çıkamazsın belki sen de yarına. Ecel gelir bir gün, bir gün kapına, çıkamazsın sen de, sen de yarına. Ne kadar güvensen dünya malına, bir kefen giyersin, o da nasip olursa. Ne kadar güvensen dünya malına, bir kefen giyersin, nasip olursa. Malın mülkün hepsi seni terk eder, sevdiklerin hepsi bırakıp gider. Malın mülkün hepsi seni terk eder, sevdiklerin hepsi bırakıp gider. Dünya senin olsa ne fayda eder? Bir kefen giyersin, o da nasip olursa. Dünya senin olsa ne fayda eder? Bir kefen giyersin, o da nasip olursa. Ölüm gelir gelir bir gün başına, çıkamazsın sen de, sen de yarına. Ne kadar güvensen dünya malına, bir kefen giyersin, o da nasip olursa. Ölüm gelir bir gün, bir gün kapına, çıkamazsın belki, belki yarına. Ne kadar güvensen dünya malına, bir kefen giyersin, o da nasip olursa. Ey iman ettim diyen Müslüman, ölüm gelir bir gün kapına, çıkamazsın yarına. Malın mülkün hepsi yalan olur.